Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni, e, yepyeni heyecan dolu bir oyuna daha başlıyoruz. Oyunumuzun adı Island Flight Simulator iki bin on beş. E, hep oyunlarımız karadandı. Yok savaşları, yok Euro Truck'tır, yok odur, yok budur falan filan. Hiç böyle uçak oyunu oynamıyordum. Hiç oynamadım gerçekten, böyle bir e, uçak oyunu oynamıyordum. Dedim bari bir indirim oynayayım, zaten beş yüz megabaytçık bir şey diyeyim. İndirdim abi. Oyun oynadım, acayip güzel diyeyim. Şimdi bu Microsoft e, Flight Simulator'a benzemiyor arkadaşlar. Bu şöyle adadan adaya teslimat yapıyoruz. on iki tane farklı ada var. Onların arasında gidip geleceğiz sizlerle böyle denizin içinde. Şimdi ilk önce e, oyunu size tanıtacağım ama bir e, profil oluşturalım. Save diyoruz, e, OK diyoruz ve oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yeni serimizde hayırlı olsun bu arada. E, zaten burada Welcome Mark in Island Flight Simulator falan filan. Burada skip tutorial diyoruz çünkü ben biliyorum abi, öğrendim. Şimdi e, ses bana biraz fazla geldi abi. Şimdi burası nere? Burası amına koyayım, hala ses fazla ya. Heh. Burası bizim e, iniş pistimiz. E, bizim kendi adamızdaki iniş pistimiz. Zaten burada da base yazıyor. Yani bizim bölgemiz bura. Bizim bölgemiz derken yani biz e, uçağı burada geliştirebiliyoruz. E, uçağı benzini burada alabiliyoruz falan filan. Görevleri falan hep buradan alabiliyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi e, toplamda on iki tane ada var. Sayayım ama on, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, evet. Kendi adamız on iki tane. İşte burada adalar arasında seyahat yapacağız. Şu kırmızı noktalarda iniş pisti yani. E, artı eksi yönlerinden artısı şudur. E, şurada haritada şöyle iniş noktasını belirlemiş yani şuradan, yani şu kırmızı şeyin üstünden iniş pisti, yani şu önümüzdeki yol. Onu demek istiyorum. Burada bizim uçağımız var. E, bunu kullanacağız. Gidip geldik, geleceğiz. Hangar'a geldiğimizde arkadaşlar burada fly var. Fly'ı tıkladığımızda uçağa biniyoruz. Artık e, uçuşa geçebiliyoruz. Burada upgrade var. Upgrade ise geliştirme yapıyoruz, yapabiliyoruz. İşte e, fuel yani şey yakıt. Burada motor, o diğerisinde de şey e, hız. E, bir de buraya gidelim. Burada ise görevleri alabiliyoruz. Bakın şu an üç tane açık. E, ya buraya, ya buraya, ya buraya. Diğerlerini açmak için e, buradaki uzak yerleri falan biraz böyle gidip gelmemiz lazım. Buradan bir tanesini seçelim. E, Nani Island. Seçiyoruz. İşte diyor hello, e, Pilot Mark ile falan falan. Payment legal order. Yani burada bu görevi yaparsak bize beş yüz dolar verecek. Ekip diyelim abi. Okey diyoruz, tamam. Buradan da oyunu kaydet diyor. Oyunu da kaydedelim, tamam. Ama isterseniz kaydetmeyi de bilirsiniz ama ben kaydettim. Şimdi bir de şuraya gidelim. Burada ise arkadaşlar e, uçağımıza benzin alıyoruz. yetmiş beş litrelik bir benzin depomuz var. Eğer e, o düştü mü, otuza falan mı düştü, hemen geliyoruz. Burada belli bir ücret karşılığında yine tekrardan yükseltebiliyoruz. İşte burada e, Stork var. Bu ne bilmiyorum. Sanırım uçaklar için yani, e, değişik uçaklar da var. Sadece bir tane yok. Gidelim hemen uçağımıza binelim. İlk e, teslimatımızı yapalım.
Gidiyoruz. Az kaldı hadi. Haydi gülüm ya. Evet, buradan fly diyoruz. Adam burada işte montunu falan filan giyiyor. Evet. Şimdi böyle hangarda. Şimdi Q tuşuna basıyoruz. Çalıştırdık motoru. Ama sesi çok değişik. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi şuradan kalkış yapıyoruz. Şöyle. Kalktık baba. Tamamdır. Tamam, evet gidiyoruz. Şimdi M tuşuna basıyoruz. Ee, bakın bizim uçağımız şu an bura. Buradaki arkadaşlar püf nokta şu. Şurada bir delivery yazıyor. Şurada da bir pick up. Ee, ilk önce şöyle pick up olan yere gidiyoruz. Yani neyin ıslandı. Buradan e, yükümüzü alıyoruz. Ondan sonra buradan delivery yani Kiki e, adasına götürüp yükümüzü veriyoruz. Bizim uçağımız burada. Biz hemen şöyle şu taraftan şöyle bir dönüş yapıyoruz. Aynen şöyle hop dönüş yapıyoruz abi. Şimdi bizim buradan böyle yardırmamız lazım. Şöyle F bire basınca içten, F ikiye basınca dıştan, F üçe bastığımızda ise e, önden. Gidelim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi e, en üstte motor şeyi var, işte yüzde yüz motor yüzde yüz çalışıyor. Onun altında benzin göstergesi var. yetmiş beş litre, yetmiş üç litre kalmış. Onun altında ise hız göstergesi var. E, iki yüz onda gidiyoruz. E, onun altında yükseklik var. yüz on, yüz yirmi işte yüz otuz feet yükseklikteyiz. Aşağıda ise rüzgarın hızı var. Şu an anam ne oluyorlar, çok yamuldu. Heh. Doğru gidiyoruz mu abi? Aynen, tam karşımızda. Şimdi e, bakın gözüktü. Şimdi kırmızı nokta dediğim yer var. Kırmızı nokta nerede? Şurada. Ben de buradayım. Ben şöyle çevresine dolaşıp tam üstünde güzelce ineceğim. Güzel bir e, iniş yapalım. Evet, kırmızı noktamız bakın orada belli. Ee, yani nokta değil. Üçgen yani. İncemiz pist belli oldu. Evet, adamımız da bura. Biraz daha gidiyoruz. Ee, oradan sonra sağa dönüş yapacağız.
Gidelim abi biraz daha. Oyun şu an gerçekten çok eğlenceli. Benden tam puan aldı şerefsiz. Şeref. Biliyorsunuz ki Devil May Cry bitti, Outlast bitti. Layers of Fear'a devam ediyoruz. Bir tek bir tane daha oyun çekmeyi düşünüyorum. O da bu <laughs> zaten çekiyorum, düşünüyorum diyorum. Evet, döndük abi, dönüyoruz. Bakın pist orada hemen. Bakın hemen orada iniyoruz abi. Motoru durdur. Aslında durdurun, böyle motoru yaklaştığınızda durdurun. Çünkü bazen çok hızlı dalıyoruz. Böyle kaza yapıyoruz ve yapışıyoruz. O kadar da yolu boşa geliyoruz. Evet. Çok güzel bir iniş yapın abi. Manyak bir iniş yaptım. Motoru yine tekrardan çalıştırmıyorum. Duruyorum. Şöyle herhangi bir yer olabilir. Duruyoruz. Ve L tuşuna basıyoruz. Evet. L tuşuna bastık. E, uçağa binmiyoruz. Arkamıza şöyle yeni bir yer var. Buraya geliyoruz. Tamam. Hop. Aldık eşyayı. Oyunu yine tekrardan kaydediyoruz ve şimdi ise e, Deliver'a doğru gidiyoruz. Yani görevi bitirmemiz için gereken bölgeye. Evet. Bir dakika abi. Heh. Hazır mıyız baba? Çalıştırak bakalım. Abi oyunda böyle bir ses yoktu ya. Sanırım ilk başta çalıştığında öyle bir ses çıkıyordu ama ben zannetmiyordum. Belki ses kısık diye öyle o yüzdendir ama. Şimdi burada hiç şey yapmayın abi. Kaldırmayın, buradan zaten kendisi kalkıyor. Şimdi nereden gidiyoruz? Ee, bizim uçağımız. Burada biz şöyle şuradan turlayacağız. Her zaman arkadaşlar ee, yüz otuz veya yüz kırk metrenin yukarısında uçun. Yani ben onu öneriyorum. Yani yüz kırk falan yüz elli idealdir. Çok aşağılarda uçmayın, göte gelebilirsiniz. Dümdüz yol abi. Ak git, ak git. İçi de güzel hem. Ama işte şu e, öndeki pervane olmasın. Normal e, bir yolcu uçağı falan olsa daha güzel olurdu da işte değil. Sanırım üç çeşit uçak var. Ama işte onları nasıl alacağız bilmiyorum ki. Abi tek bunu koymuşlarsa biraz kötü olur ya. Bu uçak mı ama bu ne böyle Dodo? Bunlar bildiğimiz su uçağı, bunlar teslimat uçağı. Buna uçak da denmez ya.
Dümdüz karşımızda abi. Ee, şimdi arkadaşlar size oyun hakkında birkaç ipucu daha veriyorum. Ee, eğer piste inecekseniz ortadan dalmayın. Veya piste yaklaştığınız zaman e, şey gaza yüklenmeyin. Niye? Benim de aynı yaptığım gibi piste yaklaştığım anda motoru durdurdum. Niye? Çünkü ben çok test ettim. Motor durdurmadan gittiğimizde e, durmuyor. Ya durmuyor abi. Çok e, yavaş yavaşlıyor. Yani hızlı ama geç yavaşlıyor yani. O yüzden ben e, yaklaştığım zaman motor durduruyorum. Öyle kendisi boşta gidiyor. En iyisi odur. Yani öyle yapın. Yoksa e, dalarsınız, patlatırsınız. Az kaldı. Bak şimdi size ben bir teknik gösteriyorum abi. Ben bu tekniği çok seviyorum. Şöyle. Gördünüz mü? Backflip. Geri geri takla attık. Ama bunu yaparsanız e, yüksekte olmanız lazım. Çünkü e, yukarıya doğru giderken yavaşlıyor. Bir de geç döndüğü için e, böyle kendini kaldıramıyor takla attığınızda. Yoksa böyle yere yapışırsınız. Kırmızı, kırmızı çizgi orada abi. Biz e, sağdan alıyoruz, soldan dalacağız. Görmüş olduğunuz gibi geldik arkadaşlar. Adaya, burada ada. Ada nerede ada? Aşağıda işte, gözükmüyor camdan dolayı. Şöyle aşağı doğru iniyoruz yavaş yavaş. Yüze kadar indirebilirsiniz. Böyle çok iyi. Biraz daha ilerleyelim. Biraz daha. Tamam, şimdi dönün abi. Şimdi dönün. Dön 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 dön. İşte bak, aa, çok gitmiş. Çok. Yok aslında iyi. Tam istediğim gibi. Şimdi daha yeni anlattığım püf noktayı gerçekleştirmenin zamanı. Yaklaşıyoruz abi iniş pistine. Q'ya bastık, motor durdu. Bak bak zaten bak burası da küçük yer. Bak bak bak. Yani burada hızınızı alamazsanız yapışırsınız.
Yani budur ya. Bu. Amına koyduğum şey bu. Sikeceğim yapacağınız işi ya. Olmuyor ya. Yapıştık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şu an e, yine buradayız. Nani Adası'ndan yine oraya doğru gideceğiz. Tabii ki videoyu durduracağım. Ben oraya geldiğimde videoyu açarım. Bay bay şimdilik. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bu sefer güzel bir iniş yapıyoruz. Diğerisinde çok şey yaptık. Ee, boş indik yani, böyle orantısız indik. Şimdi çok e, güzel ve orantılı bir şekilde indim arkadaşlar. Yaraki yaraki. Hızımız seksen üç. Bakın zor durdu yani, zor. Zor durdu o, o derece. O öyle yani, evet. L'ye basıyoruz. Ee, evet. Üstünü çıkardım. Şimdi gidip e, teslimatı yapıyoruz. Evet. Thank you very much. Shipping. Bakın burada artı beş yüz dolar yaptı. Okey diyoruz. Yine save diyoruz. Yes diyoruz. Evet. Şimdi ise e, basemize dönmemiz lazım. Yine tekrardan buraya dönelim abi hemen. Baseye dönelim. Çalıştır abi. Evet. Nereden? Oradan döneceğim. Oradan güzel bir U dönüşü. on beş metre yukarıdayız. yirmi altı metre. Yükseltelim abi. Tehlikeli işler yapmayak. Yük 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 yüksel. Tamam. Böyle daha iyi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ee, basemize gidiyoruz. Base, base taramaya gideceğiz. Neredeymiş? Ee, tamam, açıyı biraz geniş alıyoruz abi. Niye? Çünkü e, eğer çok buradan hemen şöyle dönersek olmaz. Orantılı dönmemiz lazım. Bakın orantılı şöyle. Şöyle yavaşça döneceğiz tam böyle buraya. You cannot reach your record plane better range. Ne demek istiyor yani better falan, anlamadım ben. Kötü bir sürüş. Of. Çok fazla gittik. Belki onun uyarısı olabilir. Tam bu sefer toplattırdık.
Tamam, toplamışız. Sanırım şu karşıdaki yer. Az kaldı. Şu an tahminlerime göre şu ileride bir yer var. Orası olabilir. Her dakika gözümüz haritada olacak. Yani mutlaka oyundayken bir on defa falan şu M tuşuna basıp çıkacağım. Yani ben hep öyleyim yani. Sıfıra sıfır inmem lazım. Az kaldı. Evet, e, ada gözüktü, gözük-, gözükecek. Az kalmış. Çok az kaldı. Her an e, ada karşımıza çıkabilir. Zaten bakın böyle yapınca gözüküyor. Nerede bu ada? O karşısı oram olamaz yani, orası çok uzak kaçıyor abi. Şu an benim buraya gelmem lazım. Heh, geldik. Geldik abi, geldik. Kırmızı yer gözüktü. Ucu gözüktü. Evet. Bakın orantılı gidince ne oldu? Bakın görmüş olduğunuz gibi. Sıfıra sıfır abi. Bakın böyle dümdüz gidersek tam iniş pistinin önündeyiz. Evet, geldik. Tamamen e, önüne gireceğiz gibi. Aynen. Aynen bak, tam da doğru yere. Tam da doğru yer. Bakın görmüş olduğunuz gibi geldik. Şimdi bizim ufak mütevazi havaalanı bura. <laughs> İniş yapıyoruz. Motoru durdurduk tekrardan. Alçal, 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 hop. Burada yavaş, burada yavaş. Hemen böyle güm diye oturtmayın abi.
Heh, budur. Tabi biraz e, burada gazı verin. İnmişiz zaten. Ama çok da abartmayın. Dur. Durduk. L'ye bastık. Heh, bastık, indik. Evet, tamamdır. Şimdi yakıtı alalım. O bir tane daha görev alalım, oyunu kaydedelim ve e, bir sonraki bölümde o görevimizi sizlerle gerçekleştirelim. Heh. Anonza. Şimdi bunlar ne anlamadım ya. Anonza, Stork falan. Diğer uçaklar mı? Kaç tane uçak var oyunda hiç bilmiyorum ki ya. Evet. Bir sonraki bölümde nereye gidek? Nani'ye gittik. Buraya gidek. Okey. Ee, save. Yes. Tamam. Nereye gidiyormuşuz? İlk gün önce buradan pick up alıyoruz. Sonra deliver olan yere gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.